Kızım Cemre, eğer bu mektup eline geçtiyse ben son nefesimi vermişim demektir. Bu dünyadan büyük bir vicdan azabıyla ayrılmışımdır. En son konuşmamızda bir daha karşıma çıkma demiştin. Bana öfkeliydin, haklıydın. O zaman da söyleyecek çok şeyim yoktu. Şimdi de. Bunca seneden sonra pişman olmak için bile
Tamam, ben sonra okurum. Teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz.
Görevimdi.
Tamam, yaptığınız göreviniz bitti.
Kazım Bey,
size neyi ne kadar anlattı bilmiyorum ama bugüne kadar ondan ne kızım için ne kendim için en ufacık bir şey istemedim. O zaman da söylemiştim, ben Cemre'yi kendim için istedim.
biliyorum.
Bu hayattaki en büyük doğrum o benim. Ne maddi ne manevi hiçbir karşılığı yoktur.
Muhakkak
Kazım Bey belli ki kendince bir iyilik yapmak istemiş sağ olsun ama biz bunu istemiyoruz.
hemen karar vermeyin bence. Babanızın vasiyeti olarak kabul edin.
Hayır. Rahmetliye teşekkür ederiz ama ben de kabul edemeyeceğim bunu. Çünkü o hiçbir zaman benim babam.
Ay Hüseyin Bey vallahi zahmet oldu size de.
Hüseyin amca ben gelip alırdım, ne gerek vardı?
Yok canım. Hemen sizi merak ettim. Bütün gün dükkanda görmeyince dedim hasta falan mı oldu acaba?
Yok yok hasta falan değilim de işte ne bileyim içimden gelmedi bugün gitmek. Kendime öyle izin verdim. <laughs> Gelin buyurun Allah aşkına bir kahve ikram edeyim ben size.
Yok yok ben gelmeyeyim. Zeynep gelir neredeyse. Bugünlerde çok çalışıyor. Yorgun geliyor. Ben gidip yemeğini hazırlayayım o gelmeden.
Allah Allah, bugün hiç yorgun falan değildi vallahi. Bütün gün dışarılardaydı. Sami amcalarla cezaevine gitti o.
Cezaevine mi?
Vallahi ben de oradaydım, orada gördüm.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar buyurun.
Gülten Hanım değil mi?
Evet benim.
Ben Öner Kut avukatım.
Ben Barış'a söyleyeceğimi söyledim. Ben ondan hiçbir şey talep etmiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Sadece bir an önce boşanmak istiyorum. Buraya kadar gelmenize gerek yoktu.
Affedersiniz, bir yanlış var. Ben bahsettiğiniz kişinin vekili değilim. Ben Kazım Gencerel'in avukatıyım. Başınız sağ olsun.